سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey kainatı ve bütün mevcudatı kün emriyle yoktan var eden yüce büyük ulu Allah'ım, senin sonsuz rahmetine, bereketine, mağfiretine umarak huzuruna geldik, ellerimizi açtık. Rabbim, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i, Sure-i Celileleri yapılan hayır hasenatı dergâh izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerimizin ruhlarına hediyeledik, sen haberdar eyle. Rabbim hasatan bu dünyadan ahiret alemine irtihal etmiş olan Özlem kardeşimizin ruhlarını hediyeledik. Okumuş olan Kur'an-ı Kerim'in sevabından yapılan hayır ve hasenatından amellerine sevap olarak ihsan eyle.
Rabbim kabirlerini nur ile puru nur eyle, makamını cennet eyle, amel defterini sağından ve önünden alan kullarından eyle. Peygamber Efendimizin bu benim ümmetimdendir dediği kullarından olmayı nasip eyle. Rabbim hasatan geride kalan hısım ve akrabalarına sabrı celiller ihsan eyle.
Amin.
Rabbim hasatan bu cenaze merasimine uzaktan yakından katılıp amin diyen değerli cemaat-i müsliminin de bir cümle ölmüşlerinin ruhlarını hediyeledik sen haberdar eyle.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bu kabristanlıkta bulunan tüm merhume merhumelerin de kimsesizlerin de ruhlarını hediyeledik sen haberdar eyle. Hasatan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşlarının da, şehitlerimizin, gazilerimizin de, devlet büyüklerimizin de ruhlarını hediyeledik sen haberdar eyle.
Amin.
Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Cenaze yakınları uygun bir kenarda dursun. Taziye dileklerini cemaat-i müslimin.
Allah rahmet eylesin.
Mesafe kurallarına dikkat edelim değerli cemaat-i müslimin. Tamam, sen çık, seni takip ederler.
Olur, yakın, yakın duramam Mustafa, öldü belki olur.
Hadi yetişin oğlum.
Cennet mekanı olsun. Arkadaşlar başınız sağ olsun yine.
Arkadaşlar şey alın oradan.
Elin çocuğu şey ver bana oradan. Al abi. Alın. Arkadaşlar şurada şeye diyorum. Aslan alırız lan. Abi. Abi şeyden al. Bir şeker ver. Bunu aldın mı? Var daha şeyini al şey. Alın da şey ne gene.
Allah razı olsun, sağ olun sizin Emir Allah. Sizler de Emir Allah'ın başın sağ olsun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Abim merhaba.
Sayın kardeşim saygılar sağ olun.
Arkadaşlar almadan gitmeyin var ya. Her şeyimiz var. Ne şeyde meyve suyundan. Açıyor, açıyor.
Sağ olun, Allah razı olsun. Saygılar, sağ olun kardeşim.
Hoş geldin aslanım. Allah razı olsun. Elinize ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Hocam elinize ayağınıza sağlık. Sağ ol. Sayın Başkanım bu senin.
Tamam, yok yok, ben götür, şeyim yok. Ya.
Oğlum elini ayağına sağlık.
Emrallah'ın cennet mekan olsun. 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 Emrallah'ın cennet mekan olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok
Emrallah'ın cennet mekan olsun.
çok sağ olun.
Emrallah'ın cennet mekan olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun abicim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Emrallah'ın cennet mekan olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Emrallah'ın cennet mekan olsun. Emrallah'ın cennet mekan olsun. Emrallah'ın cennet mekan olsun. Emrallah'ın cennet mekan olsun.
Sayın Mustafa Başkanım hoş geldin.
Tamam. Ben Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Saygılar sunuyorum. Bisikletim orada benim. Alalım da gelin. Orada tamam.
Tamam alın oradan bıraktım.
Şey yapın.
Tamam.
Bir de oradan fotoğraf alacağım.
Al abi.
Tamam. Şöyle.